Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri aşağıdakilerden hangisinden daha fazladır? Rüzgarlar arkadaşlar çöl gibi yağışın az olduğu, toprağın ince taneli olduğu, bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde etkilidir. Türkiye'de çöl yok. Çöl yok ancak yarı kurak alanlar var. Özellikle neresi? Haritada gösterdiğim Konya çevresi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde buralarda yer şekillerinin oluşumunda rüzgar etkilidir. O zaman Konya çevresi olur mu? Olur tabii ki. Ergene Havzası, Teke Taşeli Platosu, Van Gölü ve Kıyı Ege. Buralarda bitki örtüsü biraz daha fazladır. Dediğim gibi çöl durumuna yakın olan ya da yağış miktarı az olan burada A Konya olacaktır. Türkiye'de buzul ve buzulların oluşturduğu yer şekilleri azdır. Neden? Çünkü Türkiye kutuplara yakın değil, orta kuşağın ekvatora yakın olan yeri, yani mutlak konumundan dolayı. Yukarıdaki görüşü savunan bir bilim adamı bu görüşünü aşağıdaki hangisiyle desteklemelidir? Türkiye'de iklim çeşitliliği fazla olması olmadı. Dış kuvvetler içinde rüzgar ve akarsuların etkili olması olsa bile dediğim durum olması lazım. Ve Türkiye'nin bulunduğu mutlak konum ya da matematik konumla alakalıdır. Bu durumda cevabımız C olacaktır. Üçüncü zamanda olması geçmişteki olayları gösterir, olmaz arkadaşlar. Denizlerin ılımanlaştırıcı etkisi olsa bile Norveç'te orada da deniz var ama orada da yine yer şekillerinin oluşumunda buzul etkili. Bundan daha önemlisi neymiş demek arkadaşlar? Mutlak konum ya da matematik konum olacaktır. Cengiz öğretmen derste öğrencilerine Türkiye'de rüzgarlar ve oluşturduğu yer şekilleri ile ilgili ne biliyorsunuz diye sormuş. Öğrencilerden Şeyda, rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde yaygındır demiş arkadaşlar. Doğru, yani çöl gibi alanlar olacak. Aybüke ne demiş? Toprağın ince, taneli ve gevşek dokuda olduğu çöl gibi alanlarda yaygındır. Aferin Aybüke diyoruz. Çünkü rüzgarlar çöl gibi alanlarda, kurak ya da yarı kurak alanlarda daha etkilidir. Esma, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yağış azdır. Bravo Esma. Bu nedenle bu bölgelerde rüzgar aşındırması daha kolaydır. Yani çöl durumuna yakın. Bu durumda Cengiz öğretmenin sorusuna Şeyda, Aybüke ve Esma doğru cevaplar vermiştir. Türkiye'de aşağıda verilen dış kuvvetlerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha azdır demiş arkadaşlar. Rüzgar, buzul, dalga, akarsu ve yeraltı suyu denildiği zaman Türkiye'de buzulların etkisi daha azdır. Çünkü biz orta kuşağın ekvatora yakın olan konumundayız. Mutlak konumdan dolayı Türkiye'de buzullar ve buzul etkisi daha azdır diyoruz.
Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde buzul etkisi daha azdır? Buzullar arkadaşlar Türkiye'de genel anlamda azdır. Ancak yüksek dağların zirvelerinde takke buzulu şeklinde buzul ve buzul etkileri görülebilir. Bunun için ne lazım? Dağ olması gerekiyor. Peki bir numaralı alanda ne var arkadaşlar? Edirne'nin olduğu yer Ergene Havzası, oldukça düz, orada buzullara rastlanmaz. 2 numara Erzurum, 3 numara Kayseri'de Erciyes, 4 numara Antalya'daki Bey Dağları, 5 numarada ise Hakkari Dağları arkadaşlar. Buralarda buzul şekillerine rastlanır. Bu durumda cevabımız A1 olacak. En büyük çeldirici burada arkadaşlar 4 numara. Antalya hocam deniz kıyısında ve deniz turizmi gelişmiştir. Doğru. Antalya'da buzul olmaz, bu yanlış. Niye? Çünkü Antalya'nın hemen gerisinde bulunan yüksek dağlarda buzul şekillerine rastlanabilir. Rüzgarın hızlı estiği bölgelerde rüzgar erozyonu önlemek için alınacak önlemler arasında aşağıdaki hangisi yer almaz? Ben önce ne yapmak lazım onu söyleyeyim. Rüzgarın hızını kesecek arkadaşlar önce setler yapması lazım. Yani ya set yapacaksın ya da orada ağaçlandırma yapılması gerekir. Rüzgarın hızını azaltmak için rüzgar kıran kamış perdeler ve tahta çitler yapılması, yani bir perde yapılacak, rüzgarın hızı azaltılacak, doğru. Sıcaklığa ve kuraklığa dayanıklı bitkiler ekilmeli, yani ağaçlandırma veya bitki örtüsü gürleştirilmeli, doğru. Meralarda aşırı otlatmanın önüne geçilmeli ve meralar ıslah edilmeli. Aşırı otlatma yaparsan bitki azalır. Aşırı otlatma yapılmaması doğrudur. Yapay gübre kullanılması demiş arkadaşlar. Bu zaten makinelerde, daha doğrusu fabrikalarda yapılan bir durumdur. Bizim rüzgar erozyonuyla çok alakalı değil. E'ye bakalım. Tarım alanlarını boş bırakmak yerine bitki nöbeti yapılmalı. Evet doğru arkadaşlar. Yani nöbetleşe ekim yapılmalı. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde rüzgar erozyonu daha fazladır? Türkiye'de rüzgar erozyonu burada Tuz Gölü çevresinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde fazladır arkadaşlar. En yoğun olduğu yerler bunlar. Burada soru bir ileri daha götürülmüş. Bir yer daha var, orayı da sormuş. Burada özellikle 2 numaralı alan Iğdır çevresidir. Iğdır çevresi yüksek ama kendisi çukur bir alanda bulunur. Bu yüzden Iğdır'da da rüzgar şekillerine rastlanır. Özellikle de Iğdır'ın Aralık diye ilçesi vardır. Oralarda görülebilir. Bu durumda cevabımız 2 ve 4 D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de rüzgar erozyonunun çok olduğu iller ve Bu illerdeki rüzgar erozyon alanları verilmiştir. Konya, Niğde, Kayseri, Iğdır, Mersin, Sakarya gibi illerimiz verilmiş. Buna göre tablodaki illerde rüzgar erozyonun fazla olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanamaz? Bu iller genelde yer şekilleri sade ve rüzgarın hızlı olduğu yerlermiş. Yarı kurak iklimler mi görülür? Evet, Türkiye genelinde zaten yarı kurak iklim var. Yer şekilleri sade olması burada etkili olmuştur. Tarım alanlarında sulama yapılması demiş arkadaşlar. Bu bir dursun diyelim. Rüzgar hızının fazla olması etkili. Bitki örtüsünün cılız olması rüzgarın hızını kesmediği için etkilidir. Tarım alanlarında sulama yapılması aslında rüzgar erozyonunu arttırmaz. Belki de dolaylı olarak azaltabilir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olacaktır. Rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerinin ülkemizin iç kesimlerinde daha fazla olmasının nedeni, daha doğrusu en önemli nedeni nedir diye sormuş. O bölgelerin kurak ya da yarı kurak özelliğe sahip olması olacak. Ortalama yükseltisinin fazla olması, yağış miktarının az olması. İşte kurak ve yarı kuraktan kastımız bu. Rüzgar erozyonu deyince ne gelecek aklımıza? Çöl. Çöl yok. Çölümsü. Yani yağışın az olduğu yer. Yer şekilleri demiş, tarım alanları, bunlar da etkiler ancak hiçbirisi iklim kadar etkili değildir. Türkiye'de kar ve buzullar ile ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Yükseltisi 3000 metrenin üzerindeki dağlarda güncel buzullara rastlanır. Türkiye orta kuşakta olduğu için normal şartlarda buzullar olmaz. Ancak yüksek dağlarda, yükseltisi 3000 metrenin üzerinde olan dağlarda görülebilir. Türkiye orta kuşağın ekvatora yakın bölümünde yer aldığı için buzul etkisi azdır. Yoktur demek zor, dağlar var. Etkisi azdır. Bu durum doğru. Buzul çağlarında Türkiye'nin büyük bölümü örtü buzulu olmuş demiş arkadaşlar. Bu yanlış. Bizde hep takke buzulu şeklinde oldu. Türkiye'nin tamamı buzlarla hiçbir zaman kapanmadı. Enlem etkisinden dolayı Akdeniz bölgesinde kar ve buzlara rastlanmaz, doğru. Ancak rastlanmaz demek tam anlamıyla doğru değil. Eğer orada bir dağ varsa, ki Antalya'da mesela Bey Dağları veya Adana'nın kuzeyinde Aladağlar var. Onların yükseltisi fazla olduğu için oralarda buzul şekillerine rastlanır. Bu durumda cevabımız 1 ve 2 A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki dağların hangisinde buzul aşındırma ve biriktirme şekilleri daha azdır? Kaçkar, Hakkari, Bolkar, Aydın ve Mercan Dağları demiş. Bunlar içerisinde cevabımız Aydın Dağları olacak. Çünkü Aydın Dağları Ege'de yükseltisi az olan bir dağdır. Buralarda buzul şekillerine rastlanmaz. Benden size bir uyarı arkadaşlar. Eğer dağın adında kar varsa, Kaçkar, Bolkar, Karçal gibi bunlar zaten buzul şekilleri görülür. Hakkari Dağları 4000 metre zaten var. Mercan Dağları Tunceli'de oldukça yüksek bir dağ. Diğer adıyla Munzur. Buralarda da buzul şekillerine rastlanır.
Yukarıda verilen yer şekillerinin hangilerinin oluşumunda rüzgar dolaylı etkiye sahiptir demiş ve altını çizmiş. Doğu Anadolu'daki dağların yüksek kesimlerinde buzul etkili olması bu yüksek sıcaklıkla alakalı, sıcaklığın düşük olmasıyla alakalı doğrudan etkili değil. Kapadokya çevresinde volkan tüflerinin aşınması ile peri bacalarının oluşması. Peri bacalarını oluşturan temel kuvvet sel suları yani akarsulardır. Ancak burada rüzgar da ikinci kuvvete sahiptir. Yani dolaylı etkiye sahiptir. Karadeniz kıyılarında falez oluşumunun yaygın olması. Falez dalga şeklidir. Dalgayı hareketlendiren nedir arkadaşlar? Rüzgardır. Bu yüzden dolaylı etkiye sahiptir. Konya Karapınar çevresinde kum depolarının oluşması etkili ancak burada doğrudan etkili. Bize dolaylı dediği için 2 ve 3 olacak. Birazcık zor soru arkadaşlar. Dikkatli okumak gerekiyor.